Herkese merhabalar. Robokit ailesi olarak Arduino eğitim videolarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün yeni bir arkadaşla tanışacağız. Bu touch sensör, yani dokunmatik bir sensör arkadaşlar. Dokunduğumuzda e, temas olduğunu hisseden bir sensör. Şurada bir temas yüzeyi var arkadaşlar. Buna parmağınızla temas ettiğiniz zaman Arduino'ya bilgi gönderen basit ancak birçok projede kullanabileceğiniz, dokunmatik olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir sensör arkadaşlar. Biz bu sensörle bugün nasıl bir çalışma yapacağız? Şöyle yapalım. E, sensörümüze dokunduğumuzda e, şu mavi renkli ledimiz ışık versin bize ve servo motorumuz da belli bir açıya gitsin. E, dokunmatik sensöre temas etmediğimizde ise ledimiz sönsün ve servo motorumuz da ilk konuma gitsin. Dokunduğumuzda led yanacak, servo istediğimiz açıya gidecek. Temas kesildiğinde ise motor ilk açısına giderken ledimiz de sönecek arkadaşlar. Ee, touch sensör dokunduğumuzda bir bilgisi üretiyor. Dokunmadığımızda ise sıfır bilgisi üretiyor arkadaşlar. Peki buradaki elemanları inceleyecek olursak hangileri giriş, hangileri çıkış olarak değerlendirilebilir? Arduino'ya bilgi yollayacağı için touch sensörü giriş olarak düşüneceğiz arkadaşlar. Arduino'dan bilgi alıp hareket edeceği veya ışık verip vermeyeceği şeklinde bir çalışma sergileyeceği için de motorumuzu ve ledimizi ise çıkış elemanı olarak değerlendireceğiz. Yine ledimiz için bir tane üç yüz otuz ohmluk ön direnç kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber bu uygulamayı board üzerinde gerçekleştirelim ve kodlarını hep birlikte yine yazalım. Touch sensörümüzün üzerinde erkek pinler var arkadaşlar. Bunu direkt board'a yerleştirebileceğiniz gibi şu şekilde bir kullanım da yapabilirsiniz. Ben üç tane dişi ve erkek pin kullanacağım arkadaşlar. Dişi pinleri buraya yerleştirecek şekilde kullanacağım. İsterseniz dediğim gibi böyle yap, board üzerine direkt yerleştirebilirsiniz. Yalnız e, sabit kalır. Bu şekilde kullanırsanız hareketli olur touch sensörünüz. Kullanımı daha kolay olur. Ben bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. üç tane pinim var. Önce şöyle yerleştireyim, sonra pinlerin ne olduğundan bahsedeceğim size. Evet, üç tane dişi kablomu erkek header'lara yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi en sondakinin üzerinde G N D yazıyor. Şurada küçük harflerle arkadaşlar G N D yazılmış. Ona siyah kablomuz geldi. Bu daha önceki derslerimizden de hatırlayacağınız gibi eksi, yani toprak ucumuz. Ortadakinde ise arkadaşlar kahverengi renkli kabloyu taktığımız orta renkli pinde ise V C C yazıyor arkadaşlar. Bu ise e, beslememizin artı ucunun olduğunu gösteriyor. Yani beş voltun artısını V C C'ye, eksisini ise G N D'ye vereceğiz arkadaşlar.
En baştakinde ise S I S yazıyor. Burası bizim bilgi ucumuz arkadaşlar. Buna da kırmızı kablomuz denk gelmiş. Burada ise normalde sıfır bilgisi var. Biz touch kısmına, dokunmatik kısmına dokunduğumuzda burada bir bilgisi var. Normalde sıfır, dokunduğumuzda bir bilgisi gönderecek Arduino'ya. Şimdi siyah eksiydi arkadaşlar. Bunu board'umuzun üzerinde mavi çizginin olduğu bir yere yerleştirdim. Kahverengi V C C idi. Bunu da board'umuzda artı çizginin olduğu yere yerleştirdim. Şu şekilde bir kullanım oldu. Bu kırmızı ise benim bilgi ucumdu. Bunu da bunu ise Arduino'muzun iki nolu pinine yerleştirmek istiyorum ben. Şöyle bunu da iki nolu pine yerleştirdim. Böylece touch sensörümün, yani dokunmatik temas sensörümün bağlantısını gerçekleştirmiş oldum. Şimdi gelelim servo motorumuza. Servo motorumuzun da yine üç tane pini vardı. Bir önceki derste bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Kahverengi olan eksi pinimizdi. Buna siyah bir kablo yerleştiriyorum. Kabloların renkleri hiç önemli değil. Sadece karışıklık olmaması için dikkat ediyorum. İstediğiniz renk kablo kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kahverengiye siyah bağladım. Bunu götürdüm. Board üzerinde mavi çizginin olduğu, yani eksi hattın beş voltun eksisinin olduğu yere bağladım arkadaşlar. Şöyle. Bir tane kırmızı renk bir kablo alıyorum. Servo motorumun üç kablosundan kırmızı olan, yani beş voltun artı ucunun olduğu hatta bağladım. Bunu da götürüp yine board'umda kırmızı hattın, yani beş voltun artısının gezdiği yere bağlıyorum arkadaşlar. Son olarak ise şurada turuncu ya da sarı renkli bir kablom var mı? Evet. Bunu da servo motorumun turuncu ya da sarı, sizde rengi farklı olabilir, hattının bulunduğu, yani data ucunun bulunduğu yere takıyorum. Bunu da götürüp Arduino'mda bir önceki dersten hatırlayın arkadaşlar, dalga işareti olması gerekiyordu. üçte, beşte, altıda, dokuzda, onda, on birde şöyle küçük küçük dalga işaretleri var. Bunu da götürüp Arduino'mda dalga işaretleri olan pinlerden üç numaraya yerleştiriyorum arkadaşlar. ikide touch sensörüm var. üçte servo motorum var. Şimdi e, ne oldu? Şöyle bir bakalım. Touch sensörümüzü bağlantısını tamamladık. Servo motorumuzun da bağlantısını tamamladık. Şimdi bir de ledimizi de koyalım. E, renkli bir uygulama olması için birden fazla çıkış elemanı e, kullanıyoruz burada. Şimdi ledimizin içerisinde iki tane uç vardı. Bir tanesi kalındı arkadaşlar. Diğeri ise inceydi hatırlayacağınız üzere. Kalın olan ucumuz eksi bizim arkadaşlar. İnce olan ucumuz artı. Kalın olan ucu götürüp şöyle direkt mavi hattın olduğu yere yerleştiriyorum. İnce olanı ise karşıda müsait bir beşliğe yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir de üç yüz otuz ohm direnç alıyorum ben. Turuncu turuncu kahve olması gerekiyor renklerinin. E, direncimin ledin aksine yönü yok arkadaşlar. Ledimin bacağının bulunduğu beşliğe götürüp bir ucunu yerleştiriyorum.
Öbür ucunu ise arkadaşlar karşıda boşlu bir yere yerleştiriyorum. Ne yaptık? Şöyle tekrar bir bakalım. L E D'imin eksisini board'da mavi yere yerleştirdim. İnce yani artı olan ucunu karşıda bir beşliğe yerleştirdim. Böylece L E D bağlantım tamamlandı. L E D'imin beş volttan zarar görmemesi için ön dirençle koruma altına alıyorum. Direncimin bir ucu L E D'de, bir ucu ise oluktan karşı tarafta farklı bir beşliğe yerleştirdim arkadaşlar. Bana son bir kablo daha lazım. Şu mor renkli kabloyu alıyorum. Direncimin boşta kalan ucunun olduğu beşliğe yerleştiriyorum arkadaşlar. Bunu da götürüp sırayla gitmiş olsun. Arduino'mda dört nolu pinin olduğu alana şöyle yerleştiriyorum. Böylece bütün bağlantılarımız tamamlanmış oldu arkadaşlar. Ne yaptık? iki numaraya touch sensörümüzü bağladık. üç numaraya servo motorumuzun bilgi yani data ucunu bağladık. dört numaraya ise arkadaşlar bize ışıklı bir şekilde uyarı verecek olan, dokunup dokunulmadığını ışıklı bir şekilde bildirecek olan L E D'imizin çıkış ucunu bağlamış olduk arkadaşlar. Giriş ucunu bağlamış olduk, özür diliyorum. Arduino'dan çıktı alıp L E D'imizden sinyal alabileceğiz. Şimdi gelin hep beraber bilgisayarda kodları yazalım. Sonra tekrar buraya döneceğiz ve nasıl çalıştığına bakacağız. Videomuzun ilk kısmında arkadaşlar touch sensörün ne olduğundan bahsetmiştik ve hep birlikte bu uygulama için gerekli devrenin kurulumunu gerçekleştirmiştik. Şimdi hep beraber kodlarımızı yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bunu tam ekran yapalım ve şuradaki açıklama satırlarını temizleyelim. Biz e, servo motor kullanacağımız için servo motor kütüphanesini çağırıyoruz ilk önce. Nasıl yapıyorduk? Alt tuşuna basıp üçe bastığımızda e, sosyal medyadaki hashtag yani diyez işareti geliyordu. Buraya küçük harflerle include, include yazıyorduk arkadaşlar. Bir boşluk bırakıp bir tane küçüktür, bir tane büyüktür işareti yapıp araya S'si büyük olacak şekilde servo nokta hexadesimal anlamında h yazıyorduk. Böylece servo motor kütüphanemizi çalış çağırmış oluyorduk arkadaşlar. Sonra e, bir servo nesnesi tanımlamamız gerekiyordu. Bu nesnenin tipi servoydu arkadaşlar. Boşluk. Servo motor olduğu için buna S motor demek istiyorum. Benim motorumun ismi S motor olmuş oldu böylece. Şimdi e, void setup alanına geliyorum. Pin modlarımızı belirlemeye başlayalım. E, şu uyarı geldiği zaman burada donuyor, aktif olmuyor. Yani devre kartların kütüphane için güncellemenin mevcut olduğunu söylüyor. Şimdi pin mod diyelim burada arkadaşlar. iki numaralı pinde bizim neyimiz vardı? Touch sensörümüz vardı arkadaşlar. Buraya iki virgül Input dememiz gerekiyor. Şuraya bir açıklama satırı ekleyelim. Touch sensörümüz var burada. Sonra tekrar bir alt satıra gelelim. Pin mode. Pin mode dört virgül dört nolu pinimizde neyimiz vardı arkadaşlar? L E D'imiz vardı. O yüzden buraya output diyoruz. L E D diyelim. Güzel. Şimdi üç numaralı pinimizde neyimiz vardı bizim? Servo motorumuz vardı. Kütüphanesini çağırmıştık şurada. Servo nesnemize isim vermiş, tipini de belirtmiştik. Şimdi servo motor için atak ucunu belirleyelim. S motor. Yalnız biz S motoru küçük harflerle tanımlamıştık yukarıda. S motor, yani motorumuzun ismi, motor nesnemizden bahsediyoruz. S motor nokta atak. Attach şeklinde yazılıyordu arkadaşlar. Ne diyeceğiz buraya? üç numaralı pin diyeceğiz. Şurası nokta olmuş. Bunun noktalı virgül olması gerekiyor. Tamam. Çok güzel. Şimdi e, kütüphanemizi çağırdık. Servo nesnemizi tanımladık. Giriş çıkışlarımızı belirledik. Çalışma alanına geçebiliriz. Biz e, çalışma alanına geldiğimizde arkadaşlar ilk başta yapmamız gereken şey bir sorgulama. Yani e, dokunmatik sensöre dokunulmuş mu, dokunulmamış mı? Bunu if else karar yapısıyla gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ancak if else karar yapısında e, karar vermeden önce bizim bir okuma yapmamız gerekiyor. Servo motora dokunulmuşsa, dokunulmamışsa bir değişken içerisinde dokunulup dokunulmama bilgisini saklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de integer diyorum. Int boşluk temas diyelim. Temas isimli bir değişkenimiz var. Tipi tam sayıymış arkadaşlar. Eşittir. Bunun içerisine hangi bilgiyi saklayacağım? Okuduğum dijital bilgiyi. Digital read. Dijital bilgi oku diyorum. Nereden? iki numaradan. iki numaradaki iki nolu pindeki dijital bilgiyi oku. Sonra da eşittir. Yani yükle. Nereye? Temasa. Temas ne? Bir değişken ve tipi bir tam sayı. Güzel. ikiden dijital bilgiyi okuduk. Yükledik. Temas isimli değişkene. Şimdi şuraya geliyoruz. If yani eğer temas eşit eşit bir. Eşit eşitin anlamı neydi arkadaşlar? Daha önceki videolarımızda kullanmıştık bunu. If else karar yapısından bahsederken.
Eşit eşit ne anlama geliyordu? Eşitse, eşit mi anlamları taşıyordu arkadaşlar. Eğer bu sorunun cevabı evetse şuraya bir tane süslü parantez açıyorum. Alt tuşuna basıp yediye basarak bakın Enter'a bastığımda bir süslü parantez kapaması daha gelecek artı alt tarafa otomatik olarak. Bastım, gördüğünüz gibi iki tane süslü parantez oluştu. Bu if'in süslü parantez kapaması. Bu ise zaten başından beri var olan void loop'un, yani asıl çalışma alanının e, süslü parantez kapaması. E, bunlar çalışma alanlarının sınırlarını gösteriyor. Eğer temas olmuşsa ne olacak arkadaşlar? Motor dönecek. Motor dönecek. Sonra ne olacak arkadaşlar? L E D yanacak. Öyle değil mi? Bir de else, yani üstteki şartın gerçekleşmeme durumu var. Alta basıp yediye basarak bunun da çalışma sınırını açıyorum. Enter'a bastığımda çalışma sınırı otomatik kapanmış oldu. Yine motor dönecek. L E D sönecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Motorumuz belli bir açıya gidecek. Burada ise motorumuz başlangıçtaki açısına gidecek. Bizim motorumuzun bir başlangıç açısı olsun o zaman. Void setup'ta bir kere başlangıçta istediğimiz bir açıya gitsin arkadaşlar. Ee, ne olsun bu açımız? Ee, S motor nokta right. Başlangıçta kaç derecede olsun arkadaşlar motorumuz? sıfır derecede olsun. Çok güzel. Peki temas varsa, yani bir bilgisi oluşmuşsa, temas olduğunda bir bilgisi oluşuyordu. Motorumuz hangi açıya gitsin? S motor nokta right doksan. doksan dereceye gitsin. Eğer else, yani bu durum oluşmamışsa, else yani temas yoksa ne olacak? S motor nokta right, şu süslü parantez olmadı. Bu durumda da tekrar başlangıç açısı olan sıfıra gitsin arkadaşlar. L E D yanacak ne demekti arkadaşlar? Dijital bilgi yollamam gerekiyordu L E D'in ilgili pinine. L E D'in ilgili pini bizde kaçtı arkadaşlar? dörttü. dört virgül bir diyorum arkadaşlar. Bakın burada L E D'im için dört numaralı pini çıkış yapmıştım. L E D sönecek diyor burada. Bak L E D'imizi de aynı komutla söndürelim. Digital write dört nolu pindeydi, virgül sıfır. Açıklama yazalım. Servo motor doksan dereceye gidecek. L E D yandı.
Servo motor doksan dereceye gidecek. L E D söndü. Çok güzel. Bir de temasın güzel algılanabilmesi için if ve else'in altına küçük bir delay eklemek istiyorum. Bekleme komutu eklemek istiyorum arkadaşlar. Buna yüz diyelim biz. Tamamdır. Ne yaptığımızı baştan kontrol edelim. Servo motor kullandığımız için kütüphanesini çağırdık. E, servo nesnesi belirledik. E, bu nesnenin adına S motor dedik arkadaşlar. Kullandığımız motorun ismi S motor. iki nolu pini giriş yaptık çünkü burada touch sensörümüz var. dört nolu pini çıkış yaptık çünkü burada ledimiz var. S motor nesnemizin, yani servo motorumuzun atak ucunu üç numaralı pin olarak belirledik. Ve servo motorumuzu başlangıçta sıfır dereceye döndürdük. Çok güzel. Şapkayı yerleştirmek için kendimize e, buraya iki saniyelik bir gecikme yaratalım arkadaşlar. O sıfırda bizi beklerken biz de şapkayı yerleştirelim. Hatta buna delay beş bin diyelim. beş saniyelik bir gecikme yerleşsin. sıfır derecedeyken şapkayı istediğimiz açıya yerleştirelim. Böylece tam doksan derecede çalışıp çalışmadığını görmüş oluruz. Bu başlangıçta bir kez çalıştığı için bizi sürekli beş saniye bekletmeyecek. Sürekli çalışan alanımız void loop'tu çünkü. Güzel. sıfır dereceye gidecek ve beş saniye bekleyecek. Bu beş saniye beklerken ben de kalibrasyon yapmış olacağım. Şapkayı tam sıfır dereceye ayarlayacağım. Böylece doksan derece dönüp dönmediğini de kontrol etmiş olacağız arkadaşlar. Asıl çalışma alanımızda ne oluyor? Bunu da tekrar bir gözden geçirelim. iki numaralı pinden dijital bilgiyi okuyoruz ve temas isimli değişkene yüklüyoruz arkadaşlar. Eğer temasta bir varsa, yani touch sensöre dokunulmuşsa servo motorumuz doksan dereceye gidiyor. Ledimiz yanıyor. Else, yani temas bir değilse, bu da sıfır durumu arkadaşlar. Else buradaki durumun gerçekleşmemesi anlamına geliyordu. Yani yukarıdaki durum gerçekleşmemişse, yani temas isimli değişkenimizde bir bilgisi yoksa, yani touch sensöre dokunulmamışsa servo motor başlangıç açısı olan sıfır dereceye gidecek. Ledimiz ise sönecek arkadaşlar. yüz milisaniyelik küçük bir e, algılama gecikmesiyle tekrar başlangıca gidip tekrar okuma işini gerçekleştirecek. Bildiğiniz gibi void loop sürekli çalışıyordu arkadaşlar. Bu süslü parantez bu süslü paranteze gönderiyordu. Bu satır, sonra bu satır, bu satır sırayla gerçekleşiyorlar. En son bu satıra geldiğimizde tekrar bizi başa gönderiyordu. Void setup ise void loop'un aksine sadece bir kez çalışan tanımlama alanıydı. Burası ise void setup'ın üstündeki alan ise evrensel kümeydi. Burada yazılan değişkenler tüm alanı kaplıyordu. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Şunları da ekleyebiliriz. Integer led eşittir iki diyebiliriz arkadaşlar buraya. Programımızın okunurluğunun daha güzel olabilmesi için, özür diliyorum, dört diyebiliriz. Şimdi dört gördüğümüz yerlere led yazabiliriz arkadaşlar. Led L E D. Yine aynı şekilde <clears throat> integer touch eşittir iki diyelim arkadaşlar. Şimdi iki gördüğümüz yerlere de touch diyebiliriz arkadaşlar. Yine şurada iki gördüğümüz yere touch diyebiliriz. Ee, üç numaraya da bunu direkt kullanmadığımız için, S motor şeklinde kullandığımız için, nesnemizin adı o olduğu için buna bir şey yapmamıza gerek yok. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Açıklama satırlarımızı da ekledik. Şimdi bu programımızı bir derleyelim. Yani bir kontrol edelim. Bizim masa üstünde şu tik işaretine tıkladığımızda geldi arkadaşlar. Ee, masa üstünde uygulamalar isimli bir klasörümüz vardı. Buna giriyoruz. Ne diyelim buraya arkadaşlar? Touch sensör uygulaması diyelim. Güzel. Bunu kaydedelim şimdi. Bize bir hata verdi. Ne dedi bakalım. Evet. Diyor ki şu şundan önce, yani parantezden önce bakın şurada bir kullanım hatası yapmışız. Burada no, no, virgül değil arkadaşlar, noktalı virgül olması gerekiyordu. Hızlı hızlı yazarken sanırım bunu atlamışız. Bakalım başka hatamız var mı? Olabilir böyle sintaks hataları. Yazım hataları yani. Evet, bir hatamız görünmüyor şu anda. Tekrar biraz gürültü yapacağım. Önceki <laughs> videoda olduğu gibi kablomu aldım. Arduino'ma yerleştirmeye çalışıyorum şu anda. Evet, bu sefer daha kolay oldu. Şimdi bakalım şu araçlardan e, kartımızı kontrol ediyoruz. Arduino Uno çok güzel. Yine araçlardan porta gelip C O M üç arkadaşlar. Güzel. Size klon Arduino varsa önceki videolarımızda nereden bakmanız gerektiğini söylemiştik. Aygıt yöneticisinde bağlantı noktalarında arkadaşlar C H üç yüz kırk hangi porttaysa burada onu seçmeniz gerekiyor. Zaten Arduino'yu bilgisayara en son taktığınız e, aygıt olduğu için muhtemelen en alt satırdaki C O M e, numarasına atayacaktır. Yani birkaç tane varsa en alttakidir muhtemelen. Deneme yanılma yöntemiyle de bulabilirsiniz. Ancak en sağlıklısı kesinlikle aygıt yöneticisinden bulmak. Benim orijinal Arduino kullandığım için e, yanında Arduino Uno şeklinde belirtmiş. Bu da seçili. Şimdi yükleyeyim bakayım ben bunu. Herhangi bir hata alacak mıyız? Yükleme tamamlandı. Şimdi gelin hep beraber bu e, yazdığımız kodların ilk bölümde yaptığımız e, uygulama devresinde nasıl bir karşılık bulduğunu görelim.
Videomuzun ilk kısmında hep beraber devremizi kurmuştuk arkadaşlar. Ancak orada bir eksiklik yapmışız. beş volttan, Arduino'muzun beş voltundan board'umuzun kırmızısına, şöyle göstereyim. Burada beş volt yazan yerden bir kablo yardımıyla artıya, G N D yazan yerlerin herhangi bir tanesinden de board'umuzdaki eksiye hat almayı unutmuşuz arkadaşlar. O bağlantıyı da gerçekleştirin. Ben yaptım bağlantıyı. Ee, dediğim olay çok basit bir olay. beş volttan bir kabloyla artıya, G N D'den de bir kabloyla eksiye hat veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım uygulamamız istediğimiz gibi çalışıyor mu? Başlangıçta e, sıfır derecedeyken şapkayı siz de yerleştirin. beş saniyelik bir gecikme süresi var çünkü orada. Şimdi touch sensörü elime alıyorum ben. E, servo motorum şu anda sıfır derecede arkadaşlar. Dokunduğumda doksan dereceye gitti ve arka plandaki L E D'i görüyorsunuz. L E D'imiz yandı. Elimi çektiğimde L E D söndü. Servo motorum ise tekrar doksan dereceye gitti arkadaşlar. Dokunuyorum. L E D'im yanıyor. Servo motorum doksan derecede. Elimi çekiyorum. L E D söndü. Servo motorum sıfır derecede. Umarım e, bu videomuz da sizler için e, yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olabilir ve yeni gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, takipte kalın.